Gece, Cevriye, Titrek ve Lokum. T R T'nin Harbiye'deki İstanbul Müdürlüğü kedileriyle de meşhurdu. Yıllarca özenle bakıldılar, T R T ailesinin bir parçası oldular. Radyonun kedisi Gece'nin sosyal medya hesabı bile var.
Günaydın hepinize, iyi sabahlar. T R T F M İstanbul Radyosu'ndan güzel bir hafta sonu.
Deprem güçlendirmesi için Harbiye'deki binanın taşınması sürecinde kedilere yeni yuva arayışı başladı. Onlara sahip çıkan yine T R T çalışanları oldu. Önce Gece, ardından Cevriye sahiplendirildi.
Gece artık bizimle yaşıyor. Biz onu evlat edindik ve çok mutluyuz. E, eminim o da mutlu çünkü öyle görünüyor baktığımızda. Radyodaki kadar ve belki de daha fazla e, mutlu olacağını da düşünüyoruz bundan sonrası için.
Gece ve Cevriye on sekiz ay sürecek tadilat bitene kadar yeni evlerinde kalacak. Vaktinin çoğunu T R T Haber ve Özel Haber biriminde geçiren Lokum da binadaki tadilattan zarar görmeyecek. Onu T R T Haber muhabiri sahiplendi.
iki bin yirmi bire T R T'nin kedisi Lokum'la giriyoruz. Çok da mutluyuz. Taşınma sürecinde kedilerin ne olacağı hepimizin kafasında soru işaretiydi. İşte onlardan biri de artık bizim evimizde. Çok da mutluyuz.
İstanbul Radyosu binasının bahçesinde yaşayan Titrek de T R T çalışanlarının girişimiyle yeni yuvasına kavuştu.